Öncelikle mağlup olduğumuz için tabii ki üzgünüz. Ama oyunun geneline baktığımız zaman oyuncularımın özellikle ilk yarıda belki 2-0 içeriye girebilirdik. İlk maçın ilk 20 dakikalık bölümünde hem istediğimiz oyunu oynadık hem istediğimiz atakları yaptık. Belki golü atmış olsaydık buradan çok daha farklı şeylerle olabilirdi. Oyuncularımın isteği, arzusu, tabii sezonun ilk maçı olması, deplasmanda bizim gibi şampiyon oynayan rakibimize karşı aslında istediğimiz şeyleri yaptık. Ama dediğimiz gibi golü atamadığınız zaman ister istemez rakip yavaş yavaş üzerinize geliyor. Bunda tabii hakemin de çok büyük etkisi vardı. Bugün çok kötü bir hakem performansı vardı bizim adımıza. Zaten Çorumspor için tabii ki iyi oldu. Çünkü bütün kararlarını onların lehine verdi. Ama bu tabii bir bahane değil. Girdiğiniz zaman atacaksınız. Çorumspor girdiği pozisyonları değerlendirdi. Bizim kırmızı kart gören oyuncumuzun yaptığı pozisyonun aynısını Eze 5 kere yaptı. Rakipten çok kişi yaptı ama ne yazık ki onlara gereken cezai müeyyideler uygulanmadı. Dediğim gibi bugün çok kötü bir hakem performansı vardı. Ama biz sezonun ilk maçı mağlup olduk. Tabii ki üzgünüz. Gelen taraftarlarımızı buradan galip gelerek yollamak istiyorduk ama ligin daha ilk maçı, lig devam ediyor. Artık önümüzde oynayacağımız Erzurumspor maçına hazırlanacağız. Çorumspor'a da başarılar dilerim.